Tarihi ve coğrafi öneme sahip, birbirinden özel varlıkları bir araya getiren UNESCO Dünya Mirası Listesi, dünya tarihinin en önemli arşivini oluşturmaya devam ediyor. Dünya Mirası Listesi'nde Türkiye'deki tarihi ve coğrafi öneme sahip varlıkların sayısı son 10 yılda ikiye katlandı. Son olarak 6 yıl önce geçici listeye alınan Göbekli Tepe'nin daimi listeye alınmasıyla UNESCO'nun Türkiye toprakları içerisinde kültür mirası listesine aldığı kültürel ve doğal varlık sayısı 18'e yükseldi. Türkiye'de toplam 18 varlığıyla listede önemli bir yere sahip. Listede yer alan bu kültür hazinelerini gelin birlikte inceleyelim. Kapadokya, dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz ilginçlikte ve güzellikte bir coğrafyaya sahip. Bunun nedeni ise jeolojik zamanlardaki aktif volkanlar. Hasan Dağı, Erciyes ve Güllü Dağ'ın püskürttüğü lav ve küller 10 milyon yıl öncesinde bir tüf tabakası oluşturmuş. Zamanla sertleşen bu tabakalar yağmur ve rüzgarın aşındırmasıyla farklı şekillere bürünmüş. Mistik bir havaya sahip olan Kapadokya, Ürgüp, Göreme, Uçhisar, Ortahisar gibi yerlere yayılan yeraltı şehirleri, ilginç peri bacaları, kaya otelleri ve etkileyici vadileriyle görülmeye değer. İstanbul, Avrupa ile Asya'yı bağlayan önemli stratejik konumuyla Roma, Doğu Roma ve Osmanlı gibi büyük imparatorlukların başkenti oldu. İstanbul bu özelliğiyle UNESCO Dünya Mirası listesine 4 bölge olarak dahil edildi. Bunlar Sultanahmet Kentsel Arkeolojik Sit Alanı, Süleymaniye Koruma Alanı, Zeyrek Koruma Alanı ve İstanbul Karasuları Koruma Alanı. Hattuşa, Hint İmparatorluğu'nun başkenti olarak Anadolu'da yüzyıllar boyu çok önemli bir merkez olmuş. Yüzyıllar sonra 1. Hattuşili tarafından tekrar kurularak 400 yıldan uzun bir süre hüküm sürecek olan bir uygarlığın başkenti haline getirilmiş. Günümüzde görülebilen ve büyük çoğunluğu Büyük Kral 4. Tutaliya dönemine ait olan kalıntılar arasında tapınaklar, kraliyet konutları ve surlar bulunuyor. Hattuşa'nın en büyük dini yapısı olan Büyük Tapınak iki odadan oluşuyor. Bu odaların en büyük tanrılar olan Fırtına Tanrısı ve Güneş Tanrıçasına adandığı düşünülüyor. Hattuşa'nın 2 kilometre kuzeydoğusunda yer alan Yazılıkaya Tapınağı, kentin en görkemli açık hava tapınağı olarak kabul ediliyor.
Rivayete göre Komagen Kralı 1. Antiochos, Yunanlıların dinini Doğulu Perslerin diniyle birleştirmeyi amaçlamış ve yeni bir dünya dini yaratarak Nemrut Dağı'nı onun merkezi yapmayı hayal etmiş. Aynı zamanda da dini buradan tüm dünyaya yayarak dünyaya hükmetmeyi ve ölümsüzlüğe kavuşmayı hedeflemiş. Antiochos'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için yaptırdığı mezar ve anıtsal heykeller Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarından biri. Anıtsal heykeller Doğu, Batı ve Kuzey teraslarına yayılmış. Doğu terası kutsal merkez olarak belirlenmiş. Bu nedenle en önemli heykel ve mimari kalıntılar burada. İyi korunmuş durumdaki dev heykeller kireç taşı bloklarından yapılmış ve her biri yaklaşık 8 ila 10 metre yüksekliğinde. Dünyada hem doğal hem tarihi özellikleriyle UNESCO Dünya Mirası listesine giren 29 bölgeden biri olan Pamukkale, 400 bin yıl önce depremler sonrasında oluşmuş bir doğa harikası. Görkemli beyaz travertenler, Çal Dağı'nın güney eteklerinden gelen kalsiyum oksit dolu sularla oluşmuş. Geç Helenistik ve erken Hristiyanlık dönemlerine ait kalıntılarıyla ünlü Hierapolis arkeolojik kenti ise antik çağlardan günümüze ulaşan en çarpıcı merkezlerden biri. Kent, Büyük Konstantin döneminde Frigya bölgesinin başkentliğini yapmış, Bizans döneminde piskoposluk merkezi olmuş. Tarihte bilinen ilk demokratik birlik olan Likya Birliği'nin günümüze kadar ayakta kalan önemli iki antik kenti Xanthos ve Leton. Xanthos, M.Ö. 545'te Perslerin egemenliğine girene kadar bağımsız kalmış, yangınlar dahi yaşamasına rağmen M.Ö. 2. yüzyılda Likya Birliği'nin başkenti olmuş. Antik çağda Likya'nın dini merkezi konumuna yerleşen Leton'da ise Leto, Apollon ve Artemis tapınakları ile bir manastır, bir çeşme ve Roma tiyatrosu kalıntıları bulunuyor. Artemis ve Apollon'un annesi Leto'ya adanan en büyük tapınak batıda bulunan Leto Tapınağı olarak biliniyor. Doğuda yer alan Apollo Tapınağı Leto Tapınağı'ndan daha az korunmuş durumda. Artemis Tapınağı ise diğerlerinin ortasında yer alıyor ve boyut olarak en küçükleri sayılıyor.
Homeros'un İlyada destanından geçen Paflagonya bölgesinde yer alan Safranbolu, Karadeniz kıyılarını Batı, Kuzey ve Orta Anadolu'ya bağlayan yol üzerindeki coğrafi konumu nedeniyle çok eski devirlerden beri yerleşim yeri. 14. yüzyılın başlarından bu yana Türklerin hakimiyetinde olan Safranbolu, özellikle 18. yüzyılda Asya ve Avrupa arasındaki ticaretin önemli bir merkezi olmuş. Türk kentsel tarihinin bozulmamış bir örneği olan bu şehir, geleneksel şehir dokusu, ahşap yığma evleri ve anıtsal yapılarıyla tamamı sit ilan edilmiş ender kentlerden biri. Safranbolu evlerinin hiçbiri diğerinin güneşini engellemeyecek şekilde yapılmış. Etraflarındaki dini ve resmi yapılara göre konumlandırılmışlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Listemizin devamı için haftaya pazartesi günü saat 18'de görüşmek üzere.